Interpol, yurt dışındaki organize suç örgütü lideri Firari Sedat Peker hakkında yüz doksan dört ülkede kırmızı bültenle arama kararı çıkardı. Öte yandan Adalet Bakanlığı, Birleşik Arap Emirlikleri'nden hakkında kırmızı bülten çıkarılan Sedat Peker'in Türkiye'ye iadesi amacıyla geçici tutuklanmasını talep etti. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker hakkında Anadolu on altıncı Ağır Ceza Mahkemesi ve Bursa beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılamalar devam ediyor. Her iki mahkeme de firari konumda olan bir numaralı sanık Sedat Peker hakkında Adalet Bakanlığı'na yazı yazarak kırmızı bülten talebinde bulunmuştu. Mahkemelerin yazıları sonrası harekete geçen Adalet Bakanlığı, Interpol'e yazı yazarak Peker hakkında yurt dışında da aranması için kırmızı bülten çıkarılmasını talep etti. Uzun süredir beklenen karar bir Şubat tarihinde verildi. Interpol yüz doksan dört ülkede Sedat Peker hakkında kırmızı bülten çıkarılmasına karar verdi. Alınan karar mahkemelere bildirildi. Adalet Bakanlığı da Sedat Peker'in iadesi için Birleşik Arap Emirlikleri'ne yazı gönderdi. Yazıda Peker hakkında İstanbul Anadolu Başsavcılığı ve Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iade talepleri hatırlatıldı. Bakanlık kırmızı bültenle aranan Peker'in Türkiye'ye iadesi için geçici tutuklanmasını talep etti.